Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda yasuo oynuyorum. Karşımda da Vladimir var. Bu videonun içeriği farklı olacak. yirmi beş F P S'te yasuo oynamaya çalışacağım. Hemen ayarlardan görüntü kısmına giriyorum. Bu alt kısımda kare hızı limiti var. Bunu yirmi beş F P S'e sabitleyeceğim. Bunu yapmamdaki amaç, oyundaki birçok arkadaşımızın iyi bir bilgisayarı yok. Yani çoğu kişi böyle düşük F P S'lerde oynuyor. Bundan beş yıl önce de ben de yirmi beş otuz F P S'te oynuyordum. Yani bayağı bir zor oluyordu. En kötüsü takım savaşlarında oluyor. Yani takım savaşlarının araya girdiğiniz zaman F P S yüzünden fazla bir şey yapamıyorsunuz. Şu an yirmi beş F P S oynadığım için de kamerayı kaydırdığım zaman bayağı bir tuhaf geliyor. Yani oyun şu an çok kasıyor. beş on dakika içinde inşallah gözüm alışır, yoksa sıkıntı olacak. Vladimir'e karşı oynadığım için de Doran Kalkanı başladım. Normalde Yasuo'ya Doran Kılıcı alıyorum agresif oynamak için. Şöyle bir kayayım. Kayması bile tuhaf gözüküyor ya F P S yüzünden. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bunun pasifi gelecek, hemen geri çıkıyorum. Tam pasifine gel buraya. Bayağı vuracağım. Yeni meslek yedik. Q da atayım. Hemen W bastı. Bu sürat coşkusu girmiş. Bayağı bir hızlandı. Vladimir'in altındaki barda olduğu zaman şu şekilde kırmızı olduğu zaman geri çıkın. Size Q atarsa bayağı bir hasar veriyor. Zıplattık. Kestim. Güzel oldu. yirmi beş F P S'te oynadığım için başkalarının oyunu mahvolmasın diye dereceli maça girmedim. Yani şu an normal oyundayım. Sol tarafta adamların nicklerini görebiliyorsunuz. Zaten bu maçtaki amacım iyi oynamak değil. Sadece yirmi beş F P S'te nasıl lol oynanır onu göstermek. Daha doğrusu oynayabilecek miyiz? Onu deniyorum şu an. Yolları kaçırmasam iyi olacak. Kötü bir takasa girdim ya. Çok hata yaptım. Ben bunu keserim gibi. Öldü bu. Flash'ını aldık. Güzel bence. Oo, kötü oldu. Bunu beklemiyordum. Kamerayı kaydırması biraz sıkıntı oluyor. Hala alışamadım buna. Kamerayı kilitli oynarsam da etraftakileri görmek bayağı zor oluyor. Yani kamerayı kilitli oynadığınız zaman böyle çimeni falan görebiliyorken böyle kilitlediğiniz zaman göremiyorsunuz. Vlad da şu an doğru eşyaları almış. Yani adam şu an bana göre geride. Geride olduğu için de zırh almış. Yani ezbere gitmemiş. Zaten böyle koridorda ezildiğiniz zaman sakın ezbere gitmeyin. Yoksa daha fazla geri düşersiniz. Yani adam sizi kesmeye devam eder. Şimdi adam zırh aldığı için benim hasarım az da olsa azaldı. Ben yavaştan F P S'e alışmaya başladım. Takım savaşları nasıl olacak onu merak ediyorum. Yani ona alışması var biraz. Normalde Yasuo yerine başka bir karakter alacaktım. Ama Yasuo T R'de bayağı bir popüler olduğu için Yasuo almak daha mantıklı oldu. Niye ulti basamadım ben? Kötü oldu. Bir adam ultisi gitti şu an, biraz geride bekleyeceğiz. Böyle düşük F P S'lerde oynuyorsanız Yasuo gibi hareketli şampiyonları fazla oynamayın. Yani bu tarzda Irelia, Zed, Yasuo gibi şampiyonlar için biraz F P S lazım. Flash'ı yok. Ölecek. Aldım, çok güzel. Minyonları aldıktan sonra base'e gittim. Hemen coşku bitirdim. İlk item olarak hayat dansçı alacağım. Vlad beni ezseydi, yani geri düşseydim aklın sonu alacaktım İlk item olarak.
Basayım. W'sunu kullanacak galiba. Şutlar attım. Hadi. Ya nasıl ölmedi ya? Orada adamı son anda Q yazsaydım adam ölecekti. Biraz şanssızlık oldu. Vlad beni kestiği için de büyü direnci eşyası aldım. Adam yavaştan toparlamaya başladı. Zaten orada ne kadar fazla vurduğunu gördüm. Biraz bana büyü direnci lazım. Geri çıkalım. Kullan Q'nu. Hemen W bastı. Buna kayıyorum. Hortumu yerse ölecek. Ama çok uzakta. Duramadık zaten. Bunun W'su da gelir. Evet, W'su geldi. Vlad bana ulti attığı gibi şuraya gitmem lazımdı. Ben bayağı bir zorladım, geri çıkmadım, hata yaptım. Böyle hatalı oynamam bir yönden güzel oluyor. Hani yasuo oynarken neler yapmamız gerektiğini görmüş oluyorsunuz. Bir de şu an normal oyunda olduğum için fazla ciddiye almıyorum. Yani dereceli olsa biraz daha dikkatli oynardım. Dalayım. O adam Hextech'ini almış ya. Bayağı sıkıntı şu an. Şimdi direkt aklın sonu alacağım. Çünkü adam bana göre bayağı önde. Böyle geriye düştüğünüz zaman da yapmanız gereken tek şey kule altı farmlamak. Yani fazla agresif oynamayın. Adamların hepsi mid'e geldi. Yani oyunu şu an mid'e taşımış oldular. Artık bundan sonra mid'de kasmam zor. Bota falan gitmem lazım. Kog'Maw çok zorladı ve tek yedi. Yani o kadar gereksizdi ki yaptı. Yedim mi onu? Yedi. Stun yemeseydim çok iyi olurdu. Belki Akali'yi de keserdik. İki tane kill aldığım için de bayağı bir öne geçtim. Şimdi hemen aklın sonunu alacağım. Sonra hayat dansçıya gideceğiz. Akali çok fazla kasmasaydı ilk eşya olarak aklın sonu almayacaktım. Ama adamda on kill var. Yani şu an bayağı bir sıkıntı. Yavaştan takım savaşlarına girmeye başladık. Yani F P S biraz sıkıntı olacak gibi. Aa, ölmedi ya. Şansa bak. Yok artık. Vlad da bugün biraz şanslı gibi. Hayat dansçıyı bitirdim. Şu an bana saldırı gücü lazım. Bunun için de ebedi kılıç alacağım. Adamları şöyle gitmesem mi acaba ya? Bir çıkayım geriye. F P S yüksek olan arkadaşlar bir maçlığına denemek için yirmi beş F P S'li bir şekilde oynayın. Zaten aradaki farkı göreceksiniz. Yani alışması biraz zor oluyor. Botta farmlarken karşıma Vladimir geldi. Şurada bekliyor. Adam işlik D N A almış. Yani şu an dalarsam direkt keser beni. Şu an takımla birlikte de fazla oynayamıyorum. Yani hep ayrı oynuyorum. Tamam, bu öldü bu sefer. Güzel. Kha'Zix nerede?
Ama ben geri çıkayım ya. Bende hiç A D olmadığı için, yani saldırı gücü olmadığı için şu an fazla bir hasarım yok. Orada üstümde üç K yakın para varmış, hiç fark etmedim. Hemen base'e gidip tek kılıcıyla çeviklik pelerini aldım. Şu an yani bayağı bir hasarım olacak. Zaten Yasuo en çok hasarı ebedi hayat dansı aldığı zaman veriyor. Yani isterse sıfır on giden bir Yasuo olsun. Bu iki temi aldıktan sonra direkt A D C ya da mid'i kesebiliyor. Ebedi kılıcı bitirdim. Şu an bayağı bir hasarım olacak. İçinde ulti var. Ben de basacaktım ultiye. Tabi adam tek yedi. Zorlamayalım ya. Bunlar keser gibi bizi. Keseyim. Adam Zhonya bastı. Güzel, bunu da kestik. Orada zorlamayalım dediğimiz halde adamlara da aldım. Ama zaten keseceğim biliyordum. Yani üzerimde ebedi kılıç vardı. Bu maçta Yasuo'yu bazı yerlerde bayağı kötü oynadım. Ama zaten en başta demiştim. Yani şu anki amacımız iyi oynamak değil. Gel buraya. Bu da öldü. Bunu da kestik. Güzel oldu. Düşük F P S'te oynayan arkadaşların neler çektiğini anlamak için siz de benim yaptığım gibi direkt F P S yirmi beşe sabitleyebilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarzda videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.